Obilet.com'da bulunan üyeliğinizi nasıl iptal edebilirsiniz? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Yaşadığınız herhangi bir sorunu uygulama sayfasının en altında bulunan online asistan butonuna tıklayıp müşteri deneyimi ekibiyle bağlanarak iletmeniz durumunda size yardımcı olacaklardır. Yine de üyeliğinizi iptal etmek istiyorsanız öncelikle internet tarayıcısı üzerinden obilet.com sayfasına girip buradan üye girişi yapmalısınız. Daha sonra hesabım butonuna tıklayın. Buradan kullanıcı bilgilerim bölümüne girin ve sonra üyelikten ayrılmak için tıklayın yazan bir buton göreceksiniz. Buraya tıklayarak üyeliğinizi iptal edebilirsiniz. Üyelik iptali mobil uygulamalar üzerinden gerçekleştirilemez. İşleminiz için web sitesi üzerinden giriş yapmanız gerekmektedir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Bu videoda obilet.com üzerinden üyelik iptal etme işlemini anlattık. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.